on dört Haziran günü yapılacak Milli Savunma Üniversitesi sınavı, virüs önlemleriyle yapılan ilk sınav olacak. Ö S Y M, alınacak önlemleri ve adaylara yönelik uyarıları içeren bir video yayınladı. Sınav binaları dezenfekte edilecek. Adaylar maske takmadan ve ellerini dezenfekte etmeden içeri alınmayacak. Maskeler sınav esnasında çıkartılabilecek. Sınav binası ve bahçelerinde ise adaylar ve görevliler hariç kimse alınmayacak. Adaylara sınav saatinden en az bir saat on beş dakika önce sınav binasında olmaları için uyarıda da bulunuldu. Saat ondan sonra gelenler sınava alınmayacak. Milli Eğitim Bakanlığı da yirmi Haziran'da yapılacak liselere geçiş sınavı ile ilgili tedbirler listesini illere gönderdi. Ateş, öksürük, burun akıntısı ve solunum güçlüğü şikayeti olan, kovid on dokuz olan veya son on dört gün içerisinde vakayla teması olan kişilere sınav görevi verilmeyecek. Görevli ve öğrenciler sınav salonuna kadar maskeli olacak. Öğrenciler sınav esnasında maskelerini çıkarabilecek. Görevliler sınav boyunca maske takmaya devam edecek. Öğrencilerin sıraları arasında en az bir metre mesafe olacak. Pencereler açılarak sınıf havalandırılacak. L G S'de de veliler sınav binası ve bahçesine alınmayacak.